Bugün de çekimden sonra yemeğe geldik. İran'a özgü yemek, tehçin bu yemeğin ismi. Pilav, içinde tavuk ve çok harika hem görüntüsü var hem güzel tadı var. Şimdi ben bunu bir açayım. Bakın üzerindekiler soğan ve zereşk. Çok güzel tadı oluyor zereşkin. Şurası da kızarmış pilav. Şimdi açtık içini. Tavuğa bakın. Tavuk içinde ve yine de zereşk var. Bir tadacağım. Ben çok severim. Bir de şu kazmak. Kazmak deriz. Kazmaya bayılıyorum. Kızarmış pilav. Şimdi zereşkten de alayım. Pilav aldım. Mükemmel. Mükemmel. Çok harika salata, güzel salata. Şimdi yemeğimi bitirdim. Salatayı yemekle beraber yerim zaten ama yemek o kadar güzeldi ki. Yemeği bitirdim. Onun tadını değiştirmek istemedim. Şimdi salatayı da yiyorum. Yemeği yedik, salatayı yedik, içeceğimizi içtik. Şimdi de hesabı ödemeye geldik. İki tane tehçin, bir salata ve iki içecek. Toplam 940 bin tümen oldu. Yani 480 TL oluyor. Yani bir de şu yemeği biz Tebriz'in en güzel AVM'lerin birinde yedik. Yani çok lüks mekanda yedik. Bence gayet iyi bir fiyat. Siz de yorumlarda yazın bizim için. Nasıl gördünüz? Bir de bugün çok enerjim düşük. Çünkü birkaç gündür İsrail İran'a saldırmış. Füzelerle ve Bombayla vuruyor İran'ı. Biz de Tebriz'deyiz. Birkaç gündür böyle stresle yaşadık. Enerjimiz kusura bakmayın düşük olduğu için de sizden özür dilerim. Ama sizler bize çok değerlisiniz. Bu halükarda yine de içerik üretmeye devam ediyoruz. Bizi desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Eğer beğenirseniz arkadaşlarınıza da bizi tavsiye edin. Çok sağ olun.